Görüşmeyi konuşacağız. Siyaset bilimci Profesör Doktor Tanju Tosun bu bölümde bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Bir iadeyi ziyaret ve aslında o beklenen görüşme bugün yapılacak. Az önce ifade ettiğimiz gibi CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in başta ekonomide yaşanan sıkıntılar olmak üzere buğday fiyatları, çay fiyatları, emeklinin durumu, asgari ücretlinin durumu da olmak üzere pek çok konuyu gündeme getirmesi bekleniyor. Şimdi bekleniyor da baktığımızda gündeme gelmesi beklenen konu sayısı çok fazla. Bunlar konuşulur mu bugünkü görüşmede, orasını bilmiyoruz ama Deniz Yücel'in söyledikleri az önce önemliydi. Normalleşme adına atılan bir adım olması bakımından önemli bir iadeyi ziyaret olacak. Önce sizin beklentinizi de sormak isterim. Bugün bu görüşmeden ne beklersiniz?
Şimdi Deniz Bey'in ifade ettiği bu normalleşme hususu yine kamuoyunda yumuşama, normalleşme bağlamında yapılan tartışmaları belki bir kavramı daha eklemek gerekir. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı ve Adalet ve Kalkınma Partisi ana muhalefet partisi liderine iadeye ziyaret yapmakla ve ilk görüşmeyle Türkiye'de özellikle 31 Mart yerel seçimlerine kadar aşırı derecede ısınmış bir siyaseti soğutmak mı istiyor? Böyle bir girişim ve bu girişimin hem AKP hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne gibi olumlu ya da olumsuz yönleri olur diye bakmak lazım. Evet, yani iadeyi ziyarette siz de başta belirttiniz. Çeşitli konu başlıkları var. Bu konu başlıklarının tümüne girildiği takdirde vakit ne ölçüde yeter? O da ayrı bir konu ama yani benim tahmin ettiğim kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu görüşme ajandasında olmazsa olmazlar var. Bir ana muhalefet partisi olarak toplumun kendisinden beklediği işlevleri yerine getirmesi anlamında onları bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanı'na ifade edecek ana muhalefet partisinin talepleri olarak sadece bu görüşme esnasında bir diyalog konusu olarak değil, tekrar etmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi bir ana muhalefet partisi ama son seçimde Türkiye'nin birinci partisi. Dolayısıyla bu ağırlık Cumhuriyet Halk Partisi'ne sadece parlamento içinde değil, yürütme ile olan diyaloglarında da çok büyük sorumluluk yüklüyor. Dolayısıyla burada belki istenen amaç siyaseti soğutmak olsa da ılımlı bir, yani ne sıcak ne soğuk bir siyaset içinde ana muhalefet ve Türkiye'nin birinci partisi olarak kendisinden beklenen işlevleri yerine getirmesi ve taleplerini yüksek sesle Sayın Cumhurbaşkanı'na iletmesi olmazsa olmaz diye düşünüyorum ben.
Şimdi bir önceki görüşmede tabii bahsettiğimiz bu sorunların, şunu da söylemek lazım. Her birisi o kadar derin sorunlar ki öyle sadece 5 dakika yüzeysel olarak konuşulup geçilecek sorunlar da değil aslında. Bu noktadan hareketle acaba çok mu şey bekliyoruz soruları da aklımıza geliyor. Bilmem siz ne dersiniz Sayın Tosun? Şunu soracağım. Bir önceki görüşmede, yani CHP lideri Özgür Özel'in yapmış olduğu AKP Genel Merkezi'ndeki o görüşmede gündeme gelen konulardan bir tanesi de yaşı 80'in üzerinde bulunan kimi emekli generallerin cezaevinde bulunduğu koşullarda sonrasında bununla ilgili bir adım atıldığını gördük. Dolayısıyla bugünkü görüşme sonrasında da acaba bir somut adım bekler misiniz? Beklerseniz hangi başlık altında beklersiniz?
Şimdi benim anlayabildiğim kadarıyla özellikle kamuoyunda tartışılan bazı konuların, bu demokratikleşme olabilir, insan hakları olabilir, hukuk olabilir. Bu konuların Sayın Cumhurbaşkanı'na aktarılması konusunda bazı kesintilerin olduğu yönünde. Dolayısıyla toplumsal taleplerin tümü Sayın Cumhurbaşkanı'na aktarılması halinde bu konuda özellikle Özgür Bey'in de talepleriyle birlikte düşünüldüğünde yeni bir takım somut adımlar atılabilir ama bunun da bir sınırı olduğunu düşünüyorum. Çünkü her ne kadar Adalet ve Kalkınma Partisi bu koalisyon içinde, yani fiili koalisyon içinde güçlü parti olsa da bir de ortağı MHP var son tahlilde. Dolayısıyla MHP'nin öncelikleri ve tercihleri de önemli. Burada tabii Erdoğan'ı zor bir görev bekliyor. Hem ana muhalefet birinci partiden gelen talepler hem de ortağının kırmızı çizgileri yürütmenin başı olarak bu konuda bir denge kurması gerekiyor. Ama şimdi bu görüşmenin ardından hiçbir adım atılmaması durumunda sürecin yumuşama ve normalleşmeye doğru evrilmesi mümkün değil. Ben bir takım adımların atılma olasılığını da var görüyorum ama tekrar etmek gerekirse burada MHP'nin de bir takım çekinceleri var. İşte orta yolu bulacak şekilde yine bugün takip ettiğim kadarıyla sosyal medyadan özellikle bazı davalarla ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'na iletilmiş dosyaların olduğu ve bu konuda yeni bir takım değerlendirmelerin yapılması ve onun üzerinden de sonuç üretilmesi özellikle toplumun ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin beklediği yönde gerçekleşebilir tabii ki.
Özellikle Sinan Ateş dosyasını da bu kapsamda düşünmeli mi Sayın Tosun?
Şimdi tabii <clears throat> Sinan Ateş'in eşiyle yapılacak bir görüşme.
Tabii.
Sinan Ateş'in eşinin düşünceleri, talepleri ve önüne gelen dosyayı birlikte değerlendirip ama burada MHP'nin de kırmızı çizgilerini toptan yok saymadan bir takım adımların atılması söz konusu olabilir ama asıl büyük fotoğrafta ben işte Gezi Parkı tutukluları, yine kayyum meselesi, bununla ilgili konuların da gündeme geleceğini düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Evet. Şimdi tabii belki gündemi takip etmeyen izleyicilerimiz de olabilir. Onu da özetleyelim. Değerli izleyiciler, az sonra ekranlara getireceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, hatta o fotoğrafı da belki arkadaşlarımız gösterebilirler. Sosyal medya hesabından paylaştı. Ayşe Ateş, Sinan Ateş'in eşi. Ayşe Ateş CHP Genel Merkezi'nde konuktu. Sonrasında Genel Merkezi gezdirdi. Ardından da sosyal medya hesabından o fotoğrafları paylaştı Özgür Özel. Şimdi Ayşe Ateş'in yaptığı açıklamalar vardı. Onları da izleyeceğiz biraz sonra. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir randevu talep ettiğini, o randevunun gerçekleşeceğini ancak MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin grup toplantısında söylediği sözler nedeniyle görüşmenin ne hikmetse yapılamadığını ifade etmişti. Ancak akşam saatlerinde anlaşıldı ki o görüşme yapılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bu görüşme için böylesi bir davet geldi. Bu anlamda da acaba bu başlık altında neler olacak? Bu da önemli bir konu. Şimdi kayyum dediniz biraz önce. Zira normalleşme dedik. Sonrasında da kayyum uygulaması Hakkari'de kayyum atanması sorunu karşımıza çıktı. Hal böyle olunca kayyumla normalleşme olur mu? Olursa nasıl olur soruları gündeme geldi. Bir de DEM Partililer diyor ki bu sadece bir DEM Parti meselesi değil. Bunu muhalefetin ortak meselesi haline getirmeliyiz diyor. Bu anlamda biraz önce ifade ettiniz ama kayyum meselesinin bugünkü toplantıda geniş bir şekilde konuşulmasını o zaman bekler miyiz ya da beklemeli miyiz?
Şimdi aslında yani bir talep iletilebilir.
Hı hı.
O talebin de çok geniş bir şekilde konuşmayı gerektiren bir yönü de yok aslında.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin tavrı bu konuda belli.
Belli.
Şimdi ne tür bir talep olabilir ki özellikle CHP'li siyasetçiler ve CHP'ye yakın olan bazı isimlerin açıkladığı kadarıyla Özgür Bey'in Sayın Erdoğan'a ileteceği husus görevden el çektirilen ya da görevden alınan belediye başkanlarının yerine belediye meclis üyelerinden bir kişinin seçilmesi. Aslında olması gereken de bu. Tabii ki terörle iltisakı olan bir takım terör eylemlerine katılmış olan siyasi aktörler, yani bunu Hakkari örneğinde demiyorum, genel çerçeve içinde söylüyorum, varsa yasanın öngördüğü süreçler işleyebilir ama burada problemli olan, özellikle eleştiri konusu olan 5393 sayılı belediye yasasının 47. maddesinin yanılmıyorsam 2 ya da 3. fıkrası 2016'daki KHK'nın bu maddeye eklenmesiyle yeni bir şekil almıştır. Şimdi normal koşullarda belediye başkanı görevden alındığında büyük şehirlerde ne oluyor? İçişleri Bakanı'nın öngördüğü bir isim atanıyor. Diğer yerlerde ise valinin öngördüğü. Şimdi terör bağlamında mesele söz konusu olduğunda işte 2016'da çıkarılan KHK'nın yasaya monte edilmesiyle meclis içinden seçim prosedürü ortadan kalkıyor. Oysa ki görevinden alınan bir belediye başkanının meclis bir üyeyi seçip belediye başkanı olarak görev yapması söz konusu. Ama o KHK'nın monte edilmesi dolayısıyla eğer görevden terör nedeniyle alınmış ise bu takdirde büyük şehirlerde İçişleri Bakanı görevlendiriyor bir kişi. İşte yapılacak bir yasal düzenlemeyle aslında 5393'ün 47. maddesi bu hem yani terörün yerel yönetimlerle bağını koparma hem de kazanılmış hakları hukuk sınırları içinde bir şekilde yerine getirme anlamında işlevsel bir yasal düzenleme olabilir. Muhtemelen Özgür Bey bunu özellikle talep edecek. Yani meclis içinden belediye başkanı seçilmesi konusunu.
Şimdi